Yani Ersin Yekin'i banlatmak için bir şeyler bir şeyler üretip banladı şu an. Büyük ihtimalle öyle bir olaya tanık oldu şu an Ersin Yekin. Ama şu an ciddi. Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Selamlar. Hepinize merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar, evet arkadaşlar, şu an son durum olarak bir gelişen bir e, problem var. E, bu videoyu çekmek istedim. Yani çekmek isteği duydum. Açıkçası e, prim diyenler olacak. Yani prim kasma falan diyenler olacak. Ama kesinlikle öyle bir amacım yok. Şu an biliyorsunuz ki e, dün akşam Ersin Yekin, yani bu videoyu yayınladığım şu an akşam olacaktır büyük ihtimalle. E, dün akşam arkadaşlar Ersin Yekin inceleme almıştı. Bugün sabah zaten videoyu da görmüştünüz. E, canlı yayında inceleme almıştı. Bugün sabah da zaten video yapmıştı. Şu anda da şu an an itibariyle e, Ersin Yekin, şöyle göstereyim. Ersin Yekin'in hesabı ban mı yedi veya ban mı yedi mi, sıfırlandı mı bilmiyoruz kesinlikle. Şu an Ersin Yekin hesabı sıfırlanmış durumda arkadaşlar. Fatih Ligi'nde idi. İnceleme alınmıştı. As on dokuz, As yirmi dokuz gözükmüştü. Şimdi de e, bronz beşe düşmüş durumda. Şu an herhangi bir neden, ne sıkıntı var ortada bilmiyoruz. E, şu an Ersin Yekin'in hesabı şu an e, bronz beş olarak gözüküyor. Sıfırlanmış olarak ama K D e, gördüğünüz gibi halen yerinde koruyor kendini. Bronz beş olarak gözüken Ersin Yekin bakalım neler yapacak. Şu an hesabı e, inceleme almıştı. Bakalım ban mı yedi ya da yemedi mi? Şu an kesinlikle bir e, duyuru geçmedi hiçbir yerden Ersin Yekin. Ne Instagram'dan geçti ne de YouTube'dan, şu an hiçbir yerden duyuru geçmedi. Ban mı yedi? Büyük ihtimalle ban yedi arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki hesap bronz beşe düştüğünde otomatikman banlanıyor. Ee, birçok zaman teaming'den dolayı vesaire vesaire durumlardan dolayı e, Ersin Yekin'in hesabı incelemeye alınıyordu. Rank başı falan filan zaten fark etmiştik bu durumu. Teaming'den dolayı vesaire vesaire durumlardan dolayı hesabı inceleme alınıp ardından e, Fatih Ligi giremiyordu, yani Fatih'e giremiyordu. Ama sonradan çözülüyordu. Ama şimdiki sıkıntı ciddi anlamda problem. Şu an ciddi anlamda bir problem var gördüğünüz gibi. Ee, Cihan abi zaten herhangi bir sıkıntısı yok ama Ersin Yekin'in şu an bronz beş olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şu an ne sıkıntı olduğunu bilmiyoruz. Ee, kimse de bir açıklama yapmıyor. Şu an bilemiyoruz. Onun için e, şu an diyeceğimiz bir şey yok. Ama Ersin Yekin'in şu an hesabı ban yemiş durumda e, diyebiliriz belki. Çünkü biliyorsunuz ki hesap ban yiyince direktmen bronz beşe düşüyor. Ardından tekrar geri haline gelmiyor kesinlikle. Ya da geliyor mu gelmiyor mu belki Ersin Yekin'e özel olarak yapabilirler. E, bilmiyorum ama şu an adam e, hileden dolayı mı ban yedi acaba bilmiyoruz. Hile kullanıyor muydu onu da bilmiyoruz. Yani birçok kişi zaten hile kullanıyor diye ibarede bulunuyordu kendisine. Bu şekilde ibareler de bulunuyor. Ama ben e, biliyorsunuz ki birçok yayınını izledim ve hiçbir zaman hile olayına yani şahit olamadım. Yani hile kullandığını görmedim açıkçası. E, şu Hiçbir zaman fark etmedim yani hile kullandığını. Ama belki belki P U B G Mobile sırf banlatmak için, e, yani Ersin Yekin'i banlatmak için bir şeyler bir şeyler üretip banladı şu an. Büyük ihtimalle öyle bir olaya tanık oldu şu an Ersin Yekin. Ama şu an ciddi anlamda çok büyük problem var ortada. Çünkü e, hesabın değeri bir milyondan daha fazla bir para ediyor. E, yani bayağı fazlasıyla bir şeyler var üstünde yani. Bayağı emek fazlasıyla var. Kaç yıllık hesap ve çok iyi yerlere gelmiş bir hesap ve çok iyi popülerlik olan bir hesapla hesaptan bahsediyoruz ama şu an ban yediği amaç bilmiyoruz. Neden ban yediğini hiç bilmiyoruz ama inceleme almıştı. Zaten dünkü canlı yayında fark etmişsinizdir siz de. Dünkü canlı yayında ban yemişti. Bugün sabah video çekmişti. E, videodan da sonra şimdi Bronz beş olduğunu görüyoruz ve Bronz beş olduğunun ne anlamına geldiğini de söyleyelim. Biliyorsunuz ki e, birçok YouTuber, birçok yayıncı, birçok e, Fatih Ligi'ne çıkan insanların e, Bronz beşe düştüğünde ban yediğini görüyoruz. Bir haftalık, bir aylık, üç aylık, e, altı aylık banlar yediğini görüyoruz hepimiz. Zaten P U B G Mobile oyuncularının birçoğu biliyor bu konuyu. E, fazla açıklamama gerek yok çünkü birçok kişi ne, neden, nasıl bir nedenlerle ban yediğini biliyor. E, onun için şu an Ersin Yekin'in sadece ban yediğini düşünüyoruz. E, ban yediğini düşünüyoruz. E, zaten klasik Ü Ş N'de gözükmüyor. Yani altıncı sıradaydı. altıncı sırada gözükmüyor şu an. Ama üzüldüm açıkçası. Üzüldüm bu duruma. Bakalım neler yapacak. E, hesap için ne yapacak bakalım. Ama yani Ar-, ya Ersin Yekin biliyorsunuz ki çok fazla emek sarf edip bir yerlere gelmeye çalışan birisiydi. Ama kesinlikle hile kullandığını görmedim. Hile kullanmadı diyebilirim. Çünkü e, handcam açtı. Handcam'in üstünde facecam'i vardı. E, oynayışını gösterdi. Sürekli sürekli kanıtlamaya çalıştı ama asla hile kullandığını görmedik hiçbirimiz. Zaten burada Yunus'un burada yer aldığını görüyoruz. E, Fury ekibinden Yunus'un burada olduğunu görüyoruz arkadaşlar. E, doksan beşinci sırada. Bakalım neler yapacaklar. E, bu konuda nasıl bir e, çözüme ulaşacaklar. Çünkü biliyorsunuz ki topluluk yöneticileri asla yardımcı olmuyor artık. Yani önce, önceki zamanlarda yardımcı olmaya çalışıyorlardı ama şimdi asla yardımcı olmuyorlar. E, topluluk yöneticilerinden elinden gelecek bir şey var mı? Yoktur bence diye düşünüyorum. Yani, e, Ersin Yekin kendine göre bir şeyler yapmaya çalışacak. Burada e, Real Gaming Türklerden birkaç kişi var halen. Yani, e, ne olduğunu tam olarak bilmiyorum ama umarım bana açılır. Gerçekten eğer ban yemişse bana açılır. Eğer ban yememişse bile sıralamaya tekrardan girer ve o kademeye yetişir. Ama zannetmem o kademeyi tekrardan geri alacağını zannetmem. Çünkü kademeyi geri alma ihtimali sıfır.
Sıfır abi. Yani bana açılabilir belki ama yani ban yemişse bana açılabilir ama kademeyi alma ihtimali sıfır. Tekrardan kasmaya çalışacak çünkü kademe banı e, kesinlikle geri gelmediğini görüyorum. Her zaman baktım yani. Her zaman ben bu konuları araştıran birisiyim. Görüş, gören birisiyim. Ben de sıralamaya kastığım zamanlar oldu ama asla bu konuda görmedim. Yani ben altı yüz, altı yüz, beş yüzüncü sıralara da geldim. E, Fatih Ligi'ne girmeye çalıştım ama giremedim. Biliyorsunuz ki çok fazla hile vardı. Nimo T V'de canlı yayınlarımı izleyen kişiler bilir bu konuyu. Çünkü önceden bayağı fazlasıyla hile vardı. Ama şu an yok. Şu an yok. Ama bakalım e, bu Ersin Yekin ban yemiş olduğunu görüyoruz. Bakalım neler yapacak. Ersin Yekin nasıl bir çözüme ulaşacak. Bronz beşten e, tekrar eski kademesine girecek mi bilemiyoruz. Yani çok sıkıntı yaşıyordu zaten, incelemeye alınıyor. Sürekli inceleme alınıyordu. Hesabını banlatmaya çalışıyorlardı. Hesabını bildirmeye, bildir bildir üstüne bildir üstüne sürekli bildiriyorlardı. Ee, burada ne yapacağını bilemiyoruz. Bakalım yani hep birlikte göreceğiz. Ee, Ersin abiden de bir e, duyuru geçilecektir umarım yani diye düşünüyorum. Duyuru geçmese bile ban yemiş olduğunu düşünebiliriz yani artık. Veya Nimo T V'de akşamki canlı yayında yirmi sıfır sıfırdaki canlı yayında büyük ihtimalle orada duyuracaktır. Orayı bekliyordur. Ee, Instagram'dan duyurmak yerine orada duyuracaktır büyük ihtimalle. Ama e, ban yediğini düşünüyoruz. Gerçekten ban yediğini düşünüyoruz. Yani Allah yardımcısı olsun. Umarım çözüme ulaşır. Çünkü e, hakkı bu değil. Asla bu değil. E, emeklerin karşılığını aldı mı? Evet aldı. Kat ve kat yüksek aldı. Şu an iyi yerlerde. Ama asla e, insanların bu bildirme sıkıntısı geçmeyecektir. Sürekli bildiriyorlar. Adam bir kişiyi öldürüyor, direktmen bildiriyor. Sürekli teaming yapmaya çalışıyor ama kendi problemi değil. Teaming karşısındaki Türk olduğu için, zıpladığı için anlayış, iyi niyetle yaklaşıyor. Ama biliyorsunuz ki e, P U B G Mobile o niyetle yaklaşmıyor. Banlatmaya uğruyor. Yani teaming'den dolayı banlatmaya çalışıyor ama gerçekten üzüldüm bu konuda. E, Bronz beşe düştüğünü görünce direktmen size bir video çekmeyi düşündüm. Size de bir bilgilendirme videosu çekmeyi düşündüm. Belki e, bunu prim olarak zanneden kişiler olacak. Sağlık olsun, sıkıntı yok. Ben kim kimin düşüncesini pek umursayan birisi değilim. Onun için ben bu videoyu çekip size atıyorum. Sizler de nasıl bir e, duyar kasma kişiler, yani duyar kasanlar falan işte olur ya, onlara es geçin. Onlara takılmayın bile. Çünkü Ersin abinin önemli bir e, duyurusu bu. Ersin abinin şu an ban yediğini kimler gördü? Çok nadir kişiler görmüştür daha. Çünkü duyuru geçilmemiş ortada. Daha bir duyuru yok. Ve bronz beş düştüğünü ve üstüne de ban yedi mi yemedi mi onu da bilmiyoruz. Ben birazdan Birazdan Discord, e, P U B G Mobile'in Discord'una da uğrayacağım. Bakalım orada herhangi bir e, şikayette bulunulmuş mu ya da orada bildiri geçilmiş mi ya da bildirisi düşmüş mü Ersin Yekin'e ait. Orada birazcık araştıracağım. Eğer güzel bir duyuru geçerseler ya da kötü bir duyuru olsun falan. Eğer herhangi bir Ersin Yekin'le ilgili bir duyuru geçirirlerse bu yorumun, bu videonun altına yorum olarak sabitleyeceğim. Haberiniz olsun.
E, büyük ihtimalle Ersin Yekin'i karalamaya çalışıyor. Bazı Arap e, insanlar olsun, bazı yabancı ülkelerdeki insanlar olsun. Çünkü Ersin Yekin globale sesleniyor. Yani e, Cihan abi de globale sesleniyor ama Ersin Yekin daha fazla globale sesleniyor. Global izleyicisi daha fazla Ersin Yekin'in. E, bakalım ne yapacak? Emülatör olduğu için çok sıkıntılar yaşadı. Umarım bu sıkıntıyı da giderir ve düzelir umarım diye düşünüyorum. İnşallah öyle umursuyoruz. Bakalım hepimiz e, Ersin Yekin'den bir duyuru bekliyoruz, bir cevap bekliyoruz. E, büyük ihtimalle Nimo'da az birazdan açacağı canlı yayınla birlikte belirtecek o duyurusunu. Bakalım hepimiz onu bekliyoruz. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir üzgün videoyla birlikte olmayı e, pek zannetmezdim ama kusura bakmayın, bu videoyu çekmek istedim. Ersin abi için bir duyuru olsun. E, Ersin abiye destek olsun, moral olsun. İnşallah bana açılır diyoruz ve sizlere de hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere.